Allah'ın varlığının ve sıfatlarının en önemli delillerinden biri, evrendeki muhteşem düzen.
Al işte. Abi ne düzeni ya? Hayvanlar birbirini yiyor. Seller, depremler oluyor. Sakat çocuklar doğuyor. Ne düzeni? Evren modern bir metropol değil. Lanet olası bir gecekondu mahallesi. Kaos ya. Her yer kaos. Hem kaos teorisi var fizikte.
Denilerek ajitasyonla ve kavram kargaşasıyla kıvrılmaya çalışılan inanılmaz bir düzenden bahsediyorum. Ya da siz ona nizam da diyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu kavram kargaşasını bir anlayalım. Bizim evrende olduğunu iddia ettiğimiz ve Allah'ın varlığına delil saydığımız nizamla depremde insanların ölmesinin, işte bazı hayvanların birbirini yemesinin veya çocukların hastalanmasının falan bir alakası yok. Bunlar ayrı konular ve kötülük problemi başlığı altında bizim de zaman zaman işlediğimiz sorular bunlar. Ve şurası çok önemli. Bu sorular Allah'ın varlığıyla yokluğuyla ilgili değil, çok çok merhametli olup olmamasıyla ilgili argüman olabilirler. Ama bizim Allah'ın varlığına delil saydığımız evrendeki fiziksel düzen, depremlerin oluşunu, iki yıldızın çarpışmasını, bir çocuğun vücudundaki hasta hücrenin hareketini falan da kapsayan inanılmaz bir kurallılık sistemi. Neyi kastediyorum? Şimdi bir şehir, bir metropol hayal edin. Bir metropolde düzen olup olmadığını nasıl anlarız? Öncelikle kurallar, kanunlar olmalıdır, doğru mu? Sosyal kurallar, trafik kuralları ve farklı parçalar için farklı kurallar. Mesela okulda öğretmenler için kurallar, öğrenciler için kurallar. Veya trafikte kamyon şoförleri için kurallar, taksi şoförleri için kurallar, yayalar için kurallar vesaire. Mesela kırmızı ışıkta durmalısınız. Veya şoförseniz önünüzdeki araçla mesafeniz en az hızınızın yarısı değerde olmalı vesaire. Ama bu düzen için yetmez. Asıl önemli olan bu kurallara uyuluyor olmasıdır. Mesela Brezilya'da kurallar olmasına rağmen insanlar fazla uymadığı için Brezilya trafiği yeterince düzenli değil deriz. Ama mesela Norveç'te kırmızı ışıkta durma kuralına yüzde doksan dokuz oranında uyulduğu için Norveç trafiği gayet düzenlidir deriz. Öyleyse düzen olması için herhalde şöyle diyebiliriz. bir. Kurallar, kanunlar olmalı. Genel kurallar ve parçaların özel kuralları. iki. Bu kurallara, kanunlara parçalar tarafından uyulduğu oranda düzen ortaya çıkar. Peki şimdi bu soruları evren için soralım. Genel veya özel kurallar var mı? Varsa bu kurallara parçalar tarafından ne kadar uyuluyor?
Bakın bu soruları sormak bile başta fizik olmak üzere evrenle ilgilenen bütün bilim dallarına, ürettiğimiz teknolojilere bir hakaret olur. Çünkü bilim, evrendeki parçaların genel geçer kuralları olduğu ve bu kurallara zaman bağımsız ve mekan bağımsız şekilde uyulduğu ön kabulüyle yapılır. Mesela bilim, aynı yüke sahip iki parçacığın belli bir yasayla birbirini ittiğini defalarca gözlemledikten sonra bütün aynı yüklü parçacıkların birbirini ittiği genellemesini yapar. Oysa bize bin ışık yılı mesafedeki yıldızın parçacıkları üzerinde deney falan yapmamışızdır ama orada da bu yasaya itaat edildiğini bize kabul ettiren şey evrendeki düzendir. Çünkü birbirlerinden ayrı trilyonlarca parça şu anda aynı yasayla hareket ediyorlar. Mesela iki hidrojen atomuyla bir oksijen atomunun birleşip bir molekül oluşturduğunu ve bunun belli kurallarla, belli uzaklıklarla, belli açılarla olduğunu defalarca gözlemledikten sonra bütün su molekülleri için bunun böyle olduğunu söyleriz. İşte birbirinden habersiz trilyonlarca H iki O molekülünün aynı kurallara uyduğunu söylüyorsak ve belli bir sıcaklıkta donma durumuna geçip bir koreografi sergiler gibi belli geometrik kurallarla şekil aldığını kabul ediyorsak ve bunun buradaki su molekülü için geçerli olduğu gibi Alaska'da şu anda donan bir su molekülü için de geçerli olduğunu söylüyorsak, işte bu evrendeki düzen sayesinde birbirinden ayrı parçaların aynı kurallarla hareket etmesi sayesindedir. Sadece H iki O molekülünden bahsettim. Daha bunun gibi kendi kuralları olan bir sürü molekül var. İşte burada kendisini naturalizme hapseden bilimin boşluğunun ta Big Bang'de değil, ilk canlıda da değil, tam da şu anda olduğunu bize gösteren çok meşru bir soru doğuyor. Birbirinden habersiz trilyonlarca parça şu anda neden ve nasıl aynı kurallara uyabiliyorlar? Bunu böylece kabul mü ettik? Çünkü bütün fizik, evrendeki hareketler hakkındaki bütün sözüm ona açıklamalar bu ön kabule dayanıyor.
Hocam yaşam çok karmaşık ama bir düzen de var aynı şekilde.
Çok şey de hayır yok.
Yok mu?
Hiç hiç sıfır.
Karmaşık.
Karmakarışık.
Mesela evrimci bir ateistin kaostan bahsetmesi bence çok trajik bir vaka. Çünkü evrim teorisi için çok temel olan fosil bilim, paleontolojide fosillerin yaşının hesaplanmasında kullanılan pek çok yöntem, elementlerin her birinin belli kurallarla hareket ettiği ön kabulüne dayanır. Kaldı ki aslında bütün kimya biliminin oluşması buna dayanır. Kimyasal düzene inanmadan evrim teorisinden falan bahsetmeniz mümkün değil. Bakın sadece bir tanesine bakıp geçelim. Bugün siz karbon on dört atomunun belli bir yarı ömrü olduğunu ve bu sürede yarısının şu formülle azot atomuna dönüşüp beta ışıması yaptığını ve bunun bütün karbon on dört atomları için geçerli olduğunu düşünmeden ne kimya yapabilirsiniz ne de fosil yaşı hesaplamada bu metodu kullanabilirsiniz. Şu anda birbirinden ayrı laboratuvarlardaki bilim adamlarının çeşitli amaçlar için karbon on dört testi yapabilmelerinin altında Bütün karbon on dört atomlarının kendi radyoaktif kurallarına uyduğuna olan güven var. Deneyleri yaparken kullandıkları mikroskopların onları aslında yanılttığından şüphelenmemelerinin altında inceledikleri cisme çarpıp mikroskoptan geçip gözlerine kadar gelen fotonların her birinin optik kurallara an be an uyacağına olan inançlarının yattığından bahsetmiyorum bile. Peki neden ve nasıl? Bakın milyarlarca yıl önceyle ilgili değil, tam da şu anla ilgili. Bütün kimyayı optik fiziği üzerine kurduğumuz bir soru bu. Birbirlerinden ayrı trilyonlarca atom veya foton şu anda neden ve nasıl aynı kurallarla hareket edebiliyorlar? Bunu yapabilecek özelliklere sahipler mi? Değillerse bu özelliklere sahip birini aramamız gerekecek akıl sahipleri olarak. Kendilerine naturalist ideolojiler dayatılan bütün fen öğrencilerini derslerde bu soruları sormaya davet ediyorum. Eğer size bu maddelerin milyonlarca yıllık tarihinden falan bahsetmeye kalkarlarsa bu soruların bir saniye bile önceyle alakalı olmadığını ısrarla hatırlatıyorum. Daha bunlarla ilgili binlerce örnek verilebilir. İvmelenen her yükün manyetik alan oluşturduğu genellemesi, bütün kütleler için kütle çekimi genellemesi, momentum korunumu genellemesi, optik yasalar vesaire vesaire. Bakın bunların deprem gibi olayları falan da kapsadığını unutmayın. Yani bir deprem olurken veya iki yıldız çarpışırken veya bir kanser hücresinin vücuttaki hareketi sırasında falan da bu kurallı hareketler devam ediyor. Kaos yok. Ha ama neden oluyor peki? Hikmeti nedir bunun? Bu kötülük probleminin konusu. Onu o başlıkta konuşacağız. Ama oluyor yine. Harekette yine düzen var. Dolayısıyla evet, evren fiziksel, biyolojik, kimyasal, elektronik kurallarla doludur ve bu kurallar sayesinde zaten bilim yapabiliyoruz arkadaşlar. Burası bilim yapabildiğimiz bir yer. Bunu hiç düşündünüz mü? Burası bütün ayrıntılarıyla matematiksel eşitlikler, formüller bulabildiğimiz bir evren. Burada nasıl kaostan bahsedebiliriz? Kaosta kanun bulamazsınız. Kaosta olaylar formülize edilmez. Eğer evrende kaos olsaydı, parçalar rastgele hareket etseydi tek bir formül bile bulabilmemiz, evrene dair tek bir bilim dalının bile oluşması mümkün olmazdı. Ve teknoloji de üretemezdik. Evet, şu anda elimizdeki bütün teknoloji, bilgisayarlar, makineler, robotlar, yapay zeka ürünleri vesaire. Evrende elektronikle ilgili kuralların kusursuz bir şekilde uygulanacağına olan güven sayesinde üretilebiliyorlar. Şu anda monitörünüzün görüntüyü sağlıklı vermesi, internete bağlı olup veri çekebilmeniz, fabrikalardaki C N C makinelerinin yaptığı hareketler, Siri'nin size cevap vermesi, yapay zeka robotlarındaki devrelerin doğru çalışması vesaire hepsi mikrodan makroya katman katman trilyonlarca parçacığın ve dalganın kendi elektronik, mekanik, optik, kuantum istatistiksel pek çok yasaya uyması sayesinde oluyor. Peki neden ve nasıl? Bakın Big Bang'i falan sormuyorum. Şu anda doğru bir şekilde çalışmaya devam eden teknolojik cihazları soruyorum. Birbirlerinden ayrı milyarlarca mesela proton. Şu anda neden ve nasıl aynı kurallara uyabiliyorlar? Fiber kablolardaki milyarlarca foton nasıl aynı kanunlarla hareket edebiliyorlar?
Eğer bu sorulara cevap veremiyorsak, ki özgür olmayan bir akıl bunlara cevap veremez, o zaman daha ürettiğimiz teknolojinin bile nasıl çalıştığını bilmiyoruz demektir. Çünkü bütün hepsini bunların üstüne bina ediyoruz. E hani bilim boşlukları dolduruyordu? Hani geriye sadece Big Bang ve ilk canlı kalmıştı? Naturalizmin rahiplerine bu soruları sorun ve vahiysiz bilimin teknoloji üretmesine rağmen evrende hiçbir boşluğu doldurmadığını ve tam tersine mikro ve makro dünyalarla tanıştıkça boşlukların arttığını görün. Ya sadece silisyumun karakteristiğinin teknolojimize olan katkısından burada bahsetmek isterdim ama bu gerçekten başlı başına bir konu. O yüzden bunu teknoloji aslında nedir bölümüne bırakacağım. İşin ilginci kuantum fiziğiyle ortaya çıktı. Normalde dışarıdan bir bayrak şeklini oluşturan bireylerin yanına gittiğinizde durmalarını beklersiniz. Yani daha doğrusu bütündeki kurallılığı parçalarına atfetmek istersiniz. Ama biz evrendeki bu düzenli hareketlerin kaynağını bulmak için maddenin dibine doğru yaptığımız yolculukta gördük ki bir araya geldiği zaman senkron bir şekilde klasik fizik kurallarına uyan atom altı parçaların kendi içlerindeki dünyada bambaşka istatistiksel yasaları var. Yani mikro dünyada bambaşka kurallarla dans eden atom altı parçalar aynı anda milyonlarcasıyla bir aradaki görüntüsüne baktığımızda bambaşka kurallarla dans ediyorlar. Bu noktada istismar edildiğini gördüğüm bir kavramı açıklamam lazım. Fizikteki kaos teorisi. Arkadaşlar, fizikteki bu tanımın mutlak düzenin zıttı anlamındaki kaosla hiçbir alakası yoktur. Bakın bunu hemen bir örnekle inceleyelim. Şu anda ekranda üç noktayla birbirine bağlı bir sarkacın hareketini görüyorsunuz. Asla aynı hareketi tekrarlamıyor. Fizikte bu harekete kaotik hareket deniyor ve doğada üç cismin etkileştiği hemen bütün hareketler böyledir. Bir çeşit hareketlerin özgünlüğü ve orijinalliği. Peki bu bizim video boyunca bahsettiğimiz nizamın zıttı anlamında bir kaos mu? Yani sarkaç yasalara aykırı şekilde mi hareket ediyor? Elbette hayır. Sarkaç ve tüm molekülleri enerji, momentum korunumu, kütle çekimi, eylemsizlik gibi pek çok yasaya hareketi boyunca an be an uyuyor. Fizik dilinde bu harekete kaotik denmesinin sebebi bizim sistemin belli bir süre sonra nasıl hareket edeceğini hesaplayamayacağımızı ifade ediyor. Yoksa yasalara aykırı hareket anlamında değil. Mesela dumanın havada dağılması veya şelaledeki suların hareketleri bize kaotik ve rastgele görünebilir. Mesela yine bu yüzden bu kadar sistemlerimiz, uydularımız vesaire olmasına rağmen en fazla yedi sekiz günlük hava tahmini yapabiliyoruz. Bunun nedeni havanın durumunu etkileyen girdilerin çok fazla sayıda ve karmaşık olmasıdır. Ama bu demek değildir ki hava molekülleri yasasız hareket ediyorlar. Veya demek değildir ki o şelaledeki su molekülleri kuralsız şekilde davranıyorlar. Hayır. Tüm bu olaylardaki moleküller yine fizik kurallarına uyar. Su yine belli kurallarla donar. Isı geçişi yine yüksek olandan düşük olana doğrudur. Rüzgarın, kar tanelerinin hareketinde bir yasasızlık göremeyiz. Gözümüzü tekrar tekrar çevirip baksak yine göremeyiz.
Bütün bu moleküllerin hareketlerinde, enerji değişimlerinde, ısı alışverişlerinde düzenli davranmalarından zaten ısı ve sıcaklık, basınç, enerji gibi başlıklarla biz bu hareketleri inceleyip formüller üretebiliyoruz. Bizim onların hareketlerini çok fazla girdi olduğu için belli bir süreden sonra tahmin edemememiz onların yasasız hareket ettiği anlamına gelmez. İlginç bir şey söyleyeyim. Bakmayın pek çok ateistin evrende düzen yok dediğine. Onların peygamberlerin mucizeleri gibi olağan dışı olayları kabul etmemelerinin altında da evrendeki düzenin kusursuzluğuna olan inançları var. Çünkü onların olağan dediği düzen ve kurallılık zihinlerinde o kadar iyi oturmuş ki bu kuralların dışında da olaylar olabileceğini asla kabul etmiyorlar. Kabul etmemelerinin sebebi evrendeki olayların mutlak şekilde kurallı olduğu ve bu kuralların dışına asla çıkılamayacağına olan inançları. Tabii bu öyle ifrat seviyeye geliyor ki artık bu kuralların kendisini ilahlaştırmaya başlıyorlar ki bu konuya daha sonra geleceğiz. Peki etrafımızda an be an gerçekleşen bu yasalı hareketleri inceleyen özgür bir akıl ne sonuç çıkarabilir? Bunun için gelin metropole geri dönelim. Parçaların kurallara uyması için hangi özellikler gerekirdi? Mesela kırmızıda durulur, yeşilde geçilir kuralını bilmeyen bu kurala uyabilir mi? Peki ama kuralı bilmesine rağmen bu kurala uymayan pek çok insan var. Öyleyse bilmek yetmez. Bir de bu kurala uymayı tercih etmesi lazım. Peki bilse ve tercih etmek istese bile kudreti yoksa? Peki bunların hiçbiri yok ve bir de ölüyse? Dolayısıyla video boyunca evrendeki parçalar için zaman zaman kullandığım kurallara uyuyorlar, ittifak kuruyorlar gibi kavramlar ancak mecaz olabilir. Çünkü ilmi, bilinci, iradesi, hayatı olmayan varlıkların belli kurallara uyabildiğini ve hatta katman katman bir arada organizasyonlar sergileyip yeni bazı kurallara uyabildiğini özgür bir akıl reddeder. İman bu akli redle başlar zaten. Hayır, kurallara uyamazlar, ittifak kuramazlar. Biz insanların aylarca çalışarak, öğrenerek ortaya çıkarabildiği koreografileri, geometrileri müthiş bir uyumla ortaya çıkaramazlar. Zaman bağımsız ve mekan bağımsız olarak ilimsiz, bilinçsiz, hayatsız varlıklar belli kurallarla hareket ediyor görünüyorsa onları bunu an be an yaptırtan, zaman kaydı ve mekan kaydı olmayan ve tüm bu kuralları ihata eden bir ilme sahip, iradeye, hayata sahip bir varlığın olması zorunludur. İşte vacibül vücut bu demek. Yani varlığı zorunlu hale geldi aklen. Vücudu vacip oldu, kaçınılmaz oldu yani. Yani olay yerine geldik, gördük, eşhedü, gördük. La ilahe, bu yapıyor görünenlerin hiçbiri yapamaz. Çünkü yapıyor göründükleri işlere ait özellikler, sıfatlar onlarda yok. Öyleyse illallah, yani Kur'an haklı. Bu sıfatlara sahip biri olmalı. Vacibül vücut. Tüm varlık her an hal diliyle özgür bir akla bunu haykırıyor.